Hey aslanım Mazhar'ım be. Ne slogan bulmuş, ne slogan. Allah Allah.
Ay zavallı. Başına geleceklerden habersiz ne kadar da mutlu. Ama ne yapayım Önder Bey? Menkıbe Hanım'la evlenmeniz hem bu dünyanın hem de öbür dünyanın güvenliği açısından gerekiyor.
Hay aslanım Mazhar be. Her reklam ajansına böyle bir yaratıcı lazım. beş yüz milyar borcum olsun, Mazhar gibi bir adamım olsun.
Bence de. Uy, keşke annesi olacak o cadı için de aynı görüşte olabilseydim. Ama neyse, biz işimize bakalım. Evet, ilk önce Önder Bey'in zevksiz kılığını Menkıbe Hanım'ın seveceği şekle sokalım.
Aman Allah'ım. Halüsinasyon mu görüyorum nedir?
Merak etmeyin, hiçbir şey hatırlamayacaksınız Önder Bey. Hokus pokuslarımız üç yıl kaporta, iki yılda mekanik garantilidir.
Allah Allah. Ne oluyor bana?
Zaten Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a evleneceği zaman tam on iki tane kızı annesinin huzuruna çıkartıp anneciğim sen bunlardan hangisini seçersen ben onunla evleneyim demiş. Ya.
İyi anne, sen bana bir tane de getirsen ben onunla evlenirim. Ama nerede?
Ay sen sus bakayım. Ay Allah cezanı vermesin. Ay üstüm başım ya yandım işte yandım. Ay senin yüzünden Allah cezanı vermesin değil mi? Yandım halime bak. Tüh, tüh.
Yanmışmış. Benim burada gençliğim yanıp gidiyor. Kimsenin umurunda değil. Alo, Müfit Bey, ne oldu? Konuyu açtınız mı abime?
Hangi konuyu?
Hangi konuyu olacak Müfit Bey? Bizim sizinle açılacak kaç tane konumuz var?
Tamam tamam merak etme sen. Ben konuyu bugün mutlaka açacağım.
Bana bak Müfit, ya bu konuyu derhal açarsın ya da ben kapatmasını çok iyi bilirim, tamam mı?
Ta- tamam tamam sinirlenme Firdevs. Bak şimdi ben konuya şöyle girmeyi düşünüyorum. Ee, önce abinin yanına gideceğim. Sonra da ona diyeceğim ki...
Evet, son olarak yapmamız gereken bir sihir daha kaldı. O sihiri de yapınca Önder Bey'imizin Menkıbe'ye olan hayranlığı bir Leyla Mecnun aşkına dönüşecek. Evet Önder Bey, aşk olsun bakalım.
Birden aklıma geldi. Menkıbe hanımefendiciğim ne yapıyordur acaba? Acaba beni düşünüyor mu? Hemen bir telefon edeyim. Ay, hay Allah, meşgul.
Sihirin dozunu fazla mı kaçırdım acaba? Menkıbe'ye mi gidiyor nedir?
Oh oh aman abi ya.
Şelale, Şelale kızım bana çabuk
Menkıbe hanımefendiyi bağlar mısın lütfen? Odamdayım.
Tamam Önder Bey, Menkıbe Hanım'ı hemen bağlıyorum.
Önder Bey'in bu haline ne diyorsunuz?
Ulan hadi beş dakikada giyinmesini anladım da beş dakikada nasıl bu kadar gençleşti anlamadım ya.
Öf ya, meşgul.
Allah Allah. Hayret bir şey vallahi çocuk. Buna ne oldu böyle ya? Ee? Ne yapıyorsun?
Telefonla konuşuyorum.
Ha, iyi, konuş. Allah.
Ne oluyor Müfit Bey? Çok mu korktunuz yoksa? Umarım söylediklerimi anlamışsınızdır.
Anladım anladım, çok iyi anladım.
İyi, anladıysanız bir de sizden duyalım o zaman. Neymiş?
Durumumuzu abin Mazhar'la hemen konuşacakmışım. Yani konuşacağım.
Her dakika sinirlendiriyor beni, her dakika sinirlendiriyor. Ah, ah, işte car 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 konuşmayı bilirsin ancak. Birisi acil bir şey için bizi ararsa ne olacak? Bize ulaşamayacak.
Annem geldi, kapatmak zorundayım.
Mesela, mesela minik kuşum beni arayıp da anneciğim tamam sabahleyin getirdiğin kızlardan bir tanesiyle evlenmeye karar verdim demek isterse ne olacak? Ne olacak? Sana soruyorum, ne olacak?
E, hadi bay bay. Tamam anne, kapattım işte.
Ay! Heh. Heh, heh. Gördün mü bak, gördün mü demedim ben sana.
Bravo demiştim.
Sus. Alo, buyurun efendim.
Ben Generation Reklam Ajansı'ndan Şelale. Sizi Önder Bey'e bağlıyorum efendim.
Ah, Önder Bey'e mi?
Önder Bey, Menkıbe Hanım.
Alo, buyurun.
Önden siz buyurun Önder Beyciğim. Çünkü siz beni aramışsınız galiba.
Menkıbe hanımefendiciğim siz misiniz? Evet ben aradım. Ama niye aradım? Neden aradım? Ah şimdi aklıma geldi. Menkıbe hanımefendiciğim sizi akşam yemeğine davet etmek için aramıştım.
Akşam yemeği mi? E, hay Allah, e, ne desem bilmem ki.
Ah evet evet, eğer lütfederseniz beni ihya edersiniz Menkıbe hanımefendiciğim, lütfen.
E, e, peki Önder Beyciğim, e, sizi kıramam doğrusu. E, yemek teklifinizi kabul ediyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bu akşam sizi evinizden alacağım Menkıbe hanımefendiciğim.
<laughs> Olur Önder Beyciğim, bekliyorum. <laughs> Güle güle efendim.
Hoşçakalın, teşekkür ederim.
Allah Allah, hayret doğrusu. Ne oldu bu adama acaba? Durdu durdu, gene bana kur yapmaya başladı.
Anlaşıldı. Bu evde evlenmek anneler ve oğullarına mahsus bir şey galiba.
Evet efendim, sen de anne ol, senin de evlenmeye hakkın olsun.
Ay, Allah'ım Allah'ım! Saçmalıyorsun anne. Anne olmam için de evlenmem lazım.
Sus sus sus!
İnşallah ben de menkıbeden bu sefer kurtulacağım galiba. Ha hay!
Abi şimdi güzel de bir kız oynarsa bunu işte bu sahne.
Mazhar, senin istediğin bilgisayar programı bu muydu?
Niye yani? Bilgisayar programı bu. Bravo Şelale, sen de kalsana. Bak şimdi kız süsleniyor.
Ne haber kanka?
Ya iyidir kanka.
Ya.
Ee, tekrar makyajına bakıyor.
İyisin demek ha? Çok güzel.
Hmm, burada da ne yapar kadınlar?
Maşallah.
Oraya yürüsün.
Kanka be. Sana bir şey diyecektim.
Evet Müfit söyle, seni dinliyorum.
Durun bakalım ne diyecek, çok merak ettim.
Ben de merak ettim. Ne diyeceksin?
Ee, e, şey diyecektim. Saatin kaç diyecektim.
E senin de kolunda saat var oğlum. Ne o, yoksa kendi öz saatine güvenmiyor musun?
Aa, doğru ya. Ben unutmuşum kanka. <laughs> Çok haklısın.
Ha iyi, iyi. Neyse şimdi hostes pilot yan yana, e işte o biraz ona cilve yapıyor falan, hoşlanıyor. E, pilot da tabii etrafa bakıyor, çaktırmamaya çalışıyor. Hostes fıstık gibi kız.
Tamam, iyi bir fikir.
Bu gece yemeğe çıkacaklar gözüm ablam.
Ay aman çok güzel, çok güzel. Devam et Ruhsar'cığım, harika oldu.
Yemekte ben de yanlarında olacağım ve ikisinin iyice birbirlerine aşık olmalarını sağlayacağım.
Aman sağ ol canım. Ben de Saadettin'ime bu zehirli elmalardan yedirip merhum olmasını sağlayacağım. Bunları yedikten sonra pamuk prensesler gibi vefat edecek inşallah.
Karlı kayın ormanında gidiyor.
Oo, Önder Bey hiç vakit kaybetmemiş.
En nihayet Menkıbe hanımefendiciğimi yemeğe götürüyorum. Bekleyin Menkıbe hanımefendiciğim, geliyorum.
Hay Allah, İnsan hiç beğendiği kadının yanına eli boş gelir mi? Oldu mu şimdi? Şimdi oldu.
Allah Allah. Bu nereden çıktı ya? Neyse, isabet oldu, unutmuştum. İyi akşamlar Menkıbe hanımefendiciğim.
İyi akşamlar efendim. Oo, aman efendim bu ne şıklık, ne yakışıklılık, bu ne inceliktir efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Firdevs al kızım bunları vazoya koy. Biz Önder Bey'le yemeğe çıkıyoruz. İyi geceler.
İyi geceler, hoşçakalın. Allah'ım Allah'ım ya. Kadına bak. Abimin de benim de sıramızın önüne geçti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El